Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm, Raporlar ve Ekstralar modülünde görünüm ayarları ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Programınızdaki modüllerin liste görünümlerini görünüm ayarları üzerinden değiştirebilirsiniz. Bunun için One menüden Raporlar Ekstralarda görünüm ayarlarına tıkladığınızda görünüm işlemlerine ulaşabilirsiniz. Burada liste görünümü ön izlemesini görüyoruz. Şu anda modüllerimizde kenar çizgisi siyah kenar çizgisi olarak belirtilmiş, satır araları birbirinden ayrılmış, satır arası rengi olarak da beyaz ve gri olarak kullanılmış. Kenar çizgisini siyah kenar çizgisi, gri kenar çizgisi, gölgeli gri kenar çizgisi ya da kabartma gri kenar çizgisi olarak seçebilirsiniz. Veya kenar çizgisi olmadan da kullanabilirsiniz. Satır aralarını birbirinden ayırı tıklarsanız satır araları birbirinden ayrılır. Bunu kaldırdığınızda satırlar tek renk olur. Başlıkların arkasını vurgula dediğinizde başlıkların arkasını vurgulu olarak görebilirsiniz. Font kısmından liste ayarlarınızın yazı tipini, yazı stilini ve boyutunu belirleyebilirsiniz. Yazı tipi olarak Verdana, yazı stili olarak kalın diyelim. Font 8 olsun. Yazı tipi rengini de beyaz olarak ayarlayalım. Satır arası rengini de siyah olarak ayarladığımızda kaydet diyelim ve cari kart modülüne bakalım. Yaptığımız görünüm ayarından sonra cari kart modülümüzün karanlık mod olarak seçilmiş olduğunu ve yazı renginin de beyaz olarak ayarlanmış olduğunu görüyoruz. Tekrar görünüm ayarlarına dönelim. Alt kısımda hata mesajı penceresi stilini normal olarak seçebilirsiniz. Listelerde renkli uyarıları gösteri açık konuma getirebilirsiniz. Listelerde renkli uyarıları açık olarak işaretlediğimizde tekrar cari kart modülüne baktığımızda cari bilgilerimizde alacak bakiyesi olan carilerinin kırmızı, borç bakiyesi olan carilerin de yeşil olarak vurgulanmış olduğunu görüyoruz.
Sistem uyarılarını da açık ya da kapalı konuma getirebilirsiniz. Sistem uyarıları açık konumdayken üst menüdeki uyarı modülü aktif olur. Sistem uyarılarını kapalı konuma getirdiğinizde modüllerde uyarı modülü yer almaz. Raporlar ve ekstrada görünüm ayarları ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.